Merhaba arkadaşlar. Benim adım ne olsun benim adım? Neydi lan benim adım? Hı. Benim adım Mert. Bugün size benim hayatımı anlatacağım. Hayat bir Roblox karakterine. Ama bu hoca çok sinirli. Ben bu hocadan çok korkuyorum. Okuldayım, daha küçücüğüm. Birinci sınıf değil hatta. Ben ikinci sınıfa gidiyorum. Çabuk otur lan yerine. Hocam ben sizden çok korkuyorum. Hadi İstiklal Marşı okuyacağız. İstiklal Marşı okurken dümdüz önümüze bakacağız sadece. Bu bir fırsat olabilir arkadaşlar. Hoca dümdüz önüne baktığı için oradan ayıramaz. Ve beni kaçtığımı anlarsa bile benim peşimden koşamaz. Korkma sönmez bu şafak. Fırsat bu fırsat. Larda yüzen alacak. Heh, tamam. Hoca İstiklal Marşı'nı bitirirse peşimden gelir, çabuk kaçmalıyım bu okuldan. Allah, nereye gidiyorum ben? Kaçmalıyım bu okuldan acilen. Kaç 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 kaç. Bu oda mıydı? Hayır, bu oda değil. Çabuk gel buraya. Evladım çabuk gel buraya. Aha, hoca İstiklal Marşı bitirdi. Ne bitirdi lan? Seni müdüre götüreceğim. Önce seni doğru. Önce senin kollarını bacaklarını keseceğim. Sonra müdüre vereceğim, seni assın. Allah, bu müdür bu hocadan daha beter. Hayır, hoca beni yakalamadan hemen bu okuldan kaçmalıyım. Pis hoca beni yakalayacak. Müdüre verecek kesip. Hemen kaçmalıyım bu okuldan. Heh. Nereye geldim? Hı. Allah, öldüm. Ayağım denize değmiş. Deniz dediğim de zehirli. Hep müdürün tuzakları. Müdürün nasıl kötü biri olduğunu anlattım. O kadar hoca, bu bizim hocadan daha kötü. Evet, şuraya basalım. Hemen bu sınıfa girelim. Nereden kaçacağım? Kapı yok ki orada. Heh. Şurada küçük bir delik var. Ha ha. Yolu buldum işte. Kaç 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 kaç. Aa, nereye geldim? Sadece biri doğru. İki tanesi öldürüyor. Bu mu doğru? Evet, bu doğru. Oley. 2'de 2. Tekte bildim. 2005, 2010, 2005. Nick Games 4. Obi. Hı, geldik. Doğru yola seçtim. Çünkü bu oyunu daha önce de oynamıştım arkadaşlar. Allah! Burası çok zor. Burayı nasıl geçeceğim? Heh.
Kolay ya aslında. Beni oynatan profesyonel Taha olduğuna göre ben bu okuldan kaçmalıyım. Çok tehlikeli bu. Hello. Allah! Buradan nasıl kaçacağım? Çok tehlikeli bir yol var. Öldü onlar. Ha, kazandım. Şimdi dikkatlice düşmeden geçmem gerek. Zıplayarak bastım. Çık kanka. Senin yüzünden neredeyse düşüyordum. Tüplere değmemem gerek. Hı. Düşmeye. Allah, düştüm. Şimdi ta nereden başlayacağım? Hepsini tekrar geçmem gerek. Ha, buradan başlarım. Tüplerin yanı. Çekil. Allah, tüpe çarptım. Bu ne? Oyunlar. İşte. Aa, bu ne oldu? Okuldan acilen kaçmam gerek. Hocadan, müdür, hocalardan, müdürler de deli burada. Hocanın elinde bıçağı gördünüz ama müdürün elinde motorlu testeresi var. Geçen gün bir tane arkadaşımı doğradı. Ağaç gibi kesti onu. Burada gizli geçit var. Bu geçidi çok iyi biliyorum. Ah, geldim. Nereye geldim? Tuvalete geldim. Ah, ne yapacağım bu tuvalette? Ha, hatırladım. Şimdi şu mavi şeylere değmeden zıplamam gerek. Okulu birkaç kere gezmiştim teneffüste. Şimdi klozetin içindeki gizli geliğe girdim. Gizli geçitten nereye geldim? Ha, burası zor biraz. Ay, bunlar ne? Dışkı mı ne? Ay, fare de vardı. Lağım çukuruna getirdiler bizi. İyi, lağımların üstüne basıyorum. Buraları hiç görmemiştim ama. Nereye geldim? Yine mi tuvalet? Kesin yine klozetin içinde gizli geçit vardır. E tabi, daha ne olacak? Ha, kapı. Nereye geldim? Buradan gireyim. Hangisi? Oha, kaç tane yol var? Aynı yere geldim. Of, çok kafa karıştırıcı. Şuradan dönelim. Hı, dur. Buradan devam. Kaç kaç, of, ne uzun bir yol. Burada yol bitiyor. Yanlış yoldan geldim.
Ah, buna karışık be. Ya internet gitti ha. O kadar yeri boşuna geldi. Devam, reconnect. Başka çarem yok. Arkadaşlar okuldan kaçmayı başarabildim. Devamı sıkıcıdır, izle. Devamı sıkıcıdır. O yüzden ta baştan göstermeyeyim diye size göstermedim. Şimdi arkadaşlarla sokakta katil kim oynayacağız. Evet arkadaşlar, sokak arkadaşlarımla katil kim oynamak için muhasebeci abilerin ofisine geldik. Adamlar bizim hiç fark etmiyorlar. Vallahi öyle oynuyoruz, kimse bizim fark etmiyor. Şimdi ne zaman başlayacağız oyuna? Neyse, başlayana kadar birazcık gezdireyim sizi. Burada sadece bu odaya girebiliyoruz. Şimdi oyun başlayacak. Bir kişi şerif, bir kişi katil seçilecek. Aha, başlıyor. Evet, ofise geldik. Şimdi evet, sivilim. Neyse, gezeyim biraz. Katil gelip beni öldürebilir şerifle. Şerifin amacı katili öldürmek, katilin amacı bizi öldürmek. Katil ya da şerifi öldü mü oyun bitiyor. Oo, ben yok. Kesin burası saklanmam gerek. Dans etmeye. Maç başlamış. Para alalım, para para. Ondan bari dondurma alalım. Para biriktireyim. Money money money. Money. Şerife tabanca çektim. Kaç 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 kaç. Tamam. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aa, burada gizli geçit olabilir. Haftaya al. Aa. Şerif. Şerif katili öldürdü. Gizli geçitin olduğu oda nerede? Kaçmam gerek, kaçmam gerek. Gizli geçidin olduğu odayı bulabilsem. Hayır, tuvalette kaldım. Allah, bu oyun hiç bana eğlenceli gelmiyor arkadaşlar. Bu oyun oyun olduğuna emin misiniz? Yoksa gerçekten öldürüyor musunuz? Gerçekten öldürüyorsanız ben şimdiden kaçayım. Sen bunu oyun mu sandın? Allah, gizli geçidi buldum, neyse. Sen bunu oyun mu sanmıştın Mert? Evet, oyun değil mi bu? Hayır, gerçekten öldürüyorsa Allah. Gizli geçitten çıktım. Hayır arkadaşlar, ben bu oyundan kaçıyorum, bye. Merhaba arkadaşlar, ben büyüdüm artık pizzacıda çalışıyorum. Ben şu pizza siparişini almam gerek. Çalışmam.
Al. Ha, siparişi götür. Nereye gidiyoruz? Kaç. Araba alamıyor muyum? Bu arabada varmış. Şimdi ileride sağa dön. İşte sola dön. Geri. Geri sağ. Oo. Hadi ben gidiyorum, bye. Pizza siparişimiz var. Bu ne değişik bir araba be. Allah. Hangi eve sipariş vereceğim? Spin atayım biraz. Bura. Siparişiniz geldi. Siparişiniz geldi. Siparişiniz geldi. Pizza getirdim. Beğendiniz mi? Tamam, hadi gidiyorum. Pizzacının arabasını götüreyim de beni dövmesin. Pizzacı abi. Arabanızı getirdim, yemedik mi? Allah, bunların arabası otoparkı neredeydi be? Allah, neyse ben bu... Öf, neyse başlarım ha size. Giren. Ha. Neyse ben arabamı eve götürüyorum. Bineyim. Bu araba benim oldu. <laughs> Çalışmam gerek. Para kazan. Çıkamadım buradan. Şuradan çıkmalıyım. Mehmet'imi götüreyim. La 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 Nerede benim evim? Burada. Evime geldim. İnelim. Arabayı park ettim. Evime geldim. Aa, evim. Evimde normal bir insan oluyor. Evime gelince üstümü çıkarıyorum. Ha? Bu nasıl? Neyse. Üstüm kalsın. Neyse ben devam edeceğim çalışmaya. Ev. Kaç mum var? 300. Yükselt. Yükselt, yükselt. Kapansana. Arabamı gidip bineyim, ben pizzacıya gidiyorum. Pizza dükkanı nerede ya? Bam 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 digi digi bam bam. Ha, geldim pizza dükkanına. Arabamı şöyle park edeyim. İndim. Hadi ben gidiyorum. Dükkanım nerede benim dükkanım? Paralı şeyler. 12 dakika geçer.
Kaç 2 dakika?
Ona! Allah ilerleme gitti.
O zaman 2-3 dakika var.
Şş, Mehmet bak yeter ha.
Sağ yap.
Konuşma konuşma, beni konuşturma.
Bakma artık.
Neyse arkadaşlar. İleri tuşum gitti. Kendimi resetlemekten başka çarem yok. Allah öldüm. Evet tekrar geldim. Odama nasıl gireceğim? Dükkanıma nasıl gideceğim?
Hı, çalışayım şurada bari. Buyurun. Ha benim adamın aynısı lan. Benim adamın kara hali. Benim adamı çalma lan. Benim adamın kara hali. Nasıl bir şey be bu? Neyse. Arkadaşlar ikinci bölümümü izlersiniz. Hayatım devamı. Hayatımın devamını izlersiniz. Ben ne kazandım? Hayatımın devamını izlemek için bir sonraki videoyu izleyebilirsiniz. Bir sonraki video yarın görüşürüz.